Verilen tepkime sonucunda pH değeri on üç olan iki yüz mililitrelik sodyum hidroksit çözeltisi elde ediliyor. Buna göre tepkime sonunda açığa çıkan hidrojen gazının normal koşullarda hacmi kaç litredir? pH artı P O H değeri on dört olduğuna göre pH değeri on üç olan bir maddenin P O H değeri ise bir olacaktır. O halde hidroksit iyonları derişimi on üzeri eksi bir molar olacaktır. Sodyum hidroksit kuvvetli bir bazdır ve suda yüzde yüz iyonlarına ayrılarak hidroksit maddesi açığa çıkar. O halde hidroksit iyonu derişimi on üzeri eksi bir molar olduğuna göre sodyum hidroksit katsayılar arasındaki ilişkiden on üzeri eksi bir molardır diyebiliriz. Hacmi de iki yüz mililitre yani sıfır nokta iki litre olduğuna göre molarite birim hacimdeki mol sayısı olduğuna göre çözeltide elde edilmiş olan sodyum hidroksitin mol sayısını iki çarpı on üzeri eksi iki mol olarak bulabiliriz. Tepkime sonucu oluşan sodyum hidroksitin mol sayısı iki çarpı on üzeri eksi iki mol olduğuna göre katsayılar arasındaki ilişkiden oluşan H iki gazının on üzeri eksi iki mol olduğunu söyleyebiliriz. bir mol sodyum hidroksit oluştuğunda yarım mol H iki gazı oluştuğuna göre iki çarpı on üzeri eksi iki mol sodyum hidroksit oluştuğunda on üzeri eksi iki mol H iki gazı açığa çıkacaktır. Normal şartlar altında bir mol H iki gazı yirmi iki virgül dört litre hacim kaplayacaktır. O halde on üzeri eksi iki mol H iki gazı sıfır nokta iki yüz yirmi dört litre hacim kaplar. Cevap B seçeneğidir.